Treat me like a queen. Yeah, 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 yeah. Boy, you better bow down on your knees. Can I get a yes, your majesty? So treat me like a
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, M S P'ye yeni tema gelmiş. Direkt e, M S P'ye girdim ve karşıma bu tema çıktı. Dedim ki bari videoda inceleyeyim. E, biraz şöyle fareyi üstüne getirdim. Şunlar bile değişmiş. Gerçekten o kadar tatlı olmuşlar ki. Bir dakika, bunlara bakmadım. Tek şuna bakmıştım. O kadar güzel olmuşlar ki e, sevgililer gününe özel tabii ki.
E, sapların gözü yaşlı.
Her neyse, e, şimdi çok tatlı olmuş. E, ben de buna şey yapıp özenip pembe giyinmek istiyorum. Ekranım daha güzel gözüksün. Mor biraz bozuyor. Şimdi ilk önce oyunlar kısmını incelemek istemiyorum. Direkt alışverişten başlıyorum. Çünkü temada kıyafetleri daha çok merak ederim her zaman. Hiçbir zaman odaların değişikliğini merak etmemişimdir. İnşallah e, kıyafet temasını da değiştirmişlerdir diye umuyorum. Ee, evet, değiştirmişler. Cidden oha, bir şey söyleyeceğim. Çok güzel şeyler gelmiş. Bayağı güzel şeyler gelmiş. Divine Feeling. Hmm. Tabii ki de bir kombin yapacağız. Şunların hepsini çıkaralım üstümüze, başımıza ne varsa. Ee, ya ben bu saçları hiç sevmiyorum ya. Çok kötü saçlar getiriyorlar. Çok tatlı bir elbise var burada. Cidden. Oha, bir şey söyleyeceğim. Bu elbise eskiden şeydi. Yıllık alıyorduk. V I P ondan geliyordu. Şimdi buraya koymuşlar. Şaka gibi. Böyle çok tatlı tatlı elbiseler var. Saç çok kötüymüş. Yani aslında güzel tema. <gasps> Oha, çok güzel. Çok tatlı. Şimdi buradan çok tatlı bir kombin çıkarabilirim. Şuradaki pembe yıldızlar ne? Ne o? O ne? Git lan. Heh. Ee, çok tatlı bir kombin çıkarabilirim bence buradan. Şöyle yan yana koymuşlar ama bunlar uyar mı hiç bilmiyorum ya. Cidden topuklu olmaz bence ama pantolon fena olmaz diye düşünüyorum. Olmadı. Hiçbiri olmadı. <laughs> Hiç yakışmadılar. Ee, bunun altına beyaz etek çok güzel olur. Ee, şöyle bir etek değil de daha çok böyle bir salaş, şu üstümdeki gibi bir beyaz etek çok güzel olur. Bu video kısa olacak çünkü e, sonuçta şey inceliyoruz ya, tema inceliyoruz. Ee, Çok hot bir elbise gelmiş. Bunu eskiden bordosunu almıştım diye hatırlıyorum. Hiç tıklamayacağım. Evet, önceki temaya geçiş yaptık. Şimdi ben e, buna bir kombin ayarlayıp gelmek istiyorum cidden. Şu bacak şeysi ne işe yarıyor? Bu bacak şeydi galiba. Şurayaydı diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Ee, şimdi bir kombin yapacağım. Sonra geleceğim hemen. Arkadaşlar e, şu an kombini yaptım. Çok tatlı bir kombin oldu. Zaten temaya gayet uygun bir kombin oldu. Ee, bir de şöyle sohbet odalarına bakmak istiyorum. Şuraya da bir girelim. Bakalım burayı nasıl şey yapmışlar. Temaya uygun oda burası da. Şimdi bakalım. Arkadaşlar burası da böyle e, duvarlar yapmışlar. Sonra arkayı gökyüzü ve şuraya bir tane de ay yapmışlar. Hilal yani. E, burası da böyle çok şey olmuş yani soft olmuş. <laughs> Yani bu kadar güzel, beğendim. Çok tatlı bir şey temam. E, bu arada kombinim de bayağı bence güzel oldu. Yani ben beğendim. Bir de böyle bir piksel toka varmış bende. Aksesuarlarıma bakarken gördüm ve kombinime çok uyuyordu. Aşırı uyuyordu. Ben de takayım dedim. Ee, bu kadardı arkadaşlar video. Ee, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Temayla alakalı görüşlerinizi siz de aşağıda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.